Ne oluyor lan? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben bildiğiniz üzere Utku. Yanımda çok iyi bir hesabı olan kuzenim var. Şöyle Aura. Hemen uzatmadan şöyle bir karakter seçip başlayalım ama ilk önce haritaya bakacağım. Ha, ne seçebiliriz? Şöyle başlayacağım. Bu kostüm iyi bence. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar.
Şu an yanımda kuzenim konuşuyor. Efsane bu arada, çok iyi oynuyor.
Kanala abone olmayı unutmayın. Sizlerle vs atabiliriz.
Çok kasıyor. Oha, çökerttin, çökerttin. Çökerttin. Ben bir şey yapmayacağım.
Kaç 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 kaç.
Abuş abuş abuş.
Boş bu iş.
Abuş. Arkadaşlar bu arada sınav haftası başlıyor. Video gelemeyecek. Abuş babuşlar ne zaman doğacaksınız?
Telefon gidebilir.
Allah! Ama çok zevksiz ya. Oynamasak da olurdu, çok basit. Neyse kaldığımız yerden devam edelim.
Sadece şeker kasmak.
Şeker kasmak için 1 2 3 4 Ender.
Hesaplaşma oyunu güzelmiş ya.
Abo, ben şimdi korona nasıl kasacağım, neyse. Kutu verdim ki. Kesin günlük hediye gene de bakacağım.
Çifte bela. Ne seçilir ki?
Aç ne istiyorsan.
Cordelius mu seçsem?
Karakter öner.
Karakter bence Lou var ya. Hem alan da büyük.
Biliyor musun?
Ya da Colt ya da Leon. Ya da Kit.
Kit alacağım ya, bayağı bir oynamıyorum.
Hı, sonunda Kit çıktı.
Ne?
Kit kredi.
Ha. İyi. Arkadaşlar kupa kasacağız. Şu an o ses ses. Arkadan müziği verdik.
Kız biraz kız.
Don't start believing.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bir abone gelsin artık, 40 abone olacak. Şöyle bot. Çok kasıyor oyun ya.
Aynen.
YouTube'u kapattı.
Hoppa bunlar ya. Oraya.
Feline.
Allah.
Kaze falan var ya. Kaçıyor hep.
Atla atla sen atla.
Bounce, bounce, and bounce.
Çok basit çerezler.
Have waited all my 9 lives for this moment.
Bak orada kaçıyor. Gel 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 buradan gel.
Gaz gelecek, sıkışacaksın. Niye kaçıyorsun ki şimdi?
Hala kaçıyor. Yukarıda.
Now it's personal.
Helal. Yukarıda var gel. Kazıya yukarıda kaçabilir. Bak kaçıyor, nasıl kaçıyor? Her neyse uğraşmasın. İstediği kadar kaçsın diyecektim. Öldürdü beni. Nasıl öldürdü ya. Alırsan ultin doldu mu?
Bir sürü doldu şimdi.
Menzil mermisi bitti onu aldır. Güzel.
Gaz geliyordu, aldım. Kusura bakma.
Sen bunları aldık zaten.
Lola'ya dalsam mı ki?
You are stuck with me.
Öldüren mi?
Have waited all my 9 lives for.
Kendisi vurmaya çalıştı.
Oh, that's gonna leave a mark.
Boş ver.
Öldüren mi ya? Öldürelim.
You aren't kidding around, are you?
Öldür ya.
Öldü zaten.
Feline good.
Şöyle dislike.
VS atabiliriz arkadaşlar.
Cat's out of the bag.
Atalım mı?
Şimdi.
Yok be. 2-3 maç oynayalım.
Tamam. Şekerli kasam da biraz.
Kasam da haritalar çok zor.
Basit adam geliyor zaten. Az, biraz kasam. Sonra o tikten devam ederiz. Ben bir daha yükselteceğim. O mücevheri alacağım.
4 gün 3 gün sonra aşağıya. İnşallah güzel bir şey verir. Geçen sene verme çok çok kötü verdi.
Kostüm güzel ya. Rozet falan her şeyi verdi. Ama karakter versin istiyorum ben.
Kostüm vermesin ya.
En sevdiğiniz karakter nedir arkadaşlar? Yorumlara yazınız.
Evet. En sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın. Benimki şu an kullandığım Edgar da olabilir. Alırsın onu.
Alamam ki, çok pis vuruyor. Şu an duvarın arkasında, senin olduğun yerde sanırım. Aa bak orada şu anda. Tam orada. İyi ki atlamamışım. Dalsak dalsak mı? Bence bir sıkıntı yapacak.
Bence pek denemeyelim.
Bence de yani.
Bir bizi yavaşlatacak.
Gel buraya bekle.
Dalacaklar.
Uzaktan alırız bunları da.
Az yükleri birazcık.
Aha. Tamam şöyle alalım.
Bin ultisi var işte. Sıkıntı orada.
Aha. Alırız. Alırız.
Bu maç bize ya.
İyi alırız. Gel tek başına. Dojlarsak şöyle.
Ultisinin gitmesi lazım.
Alırsın. Alırsın. Alırsın.
Feline frenzy.
Şu Leon sağlam oynuyor sanki biraz.
Baksana. Duvarın arkasında mı?
Bilmiyorum.
Aha tek. İyi. Aynen burada. Şu an duvarın arkasında. Tam olduğun yerde. Tam olduğun yerde şu an. Duvarın arkasında. Görmez orayı. Nereden çıktı? Aa burada.
Ne oldu o ya?
Maçlar kolay olmasın.
Feline frenzy.
Bak bak. <laughs> Biz aldık. No teaming.
<laughs>
Tekrar mı kassak?
Ha?
Tekrar mı kassak? Yoksa bir maç daha mı atalım?
Bence atam ya. Şu seri bitsin.
Aynen en güzel.
Seri bitsin. Hızlıca kaldığımız yerden devam edelim.
Oo.
Gene bence birazcık sağlam oynuyor.
Sorry, got caught up in the moment.
Mike bu maçta zorlayacak.
Bence de zorlayacak.
Bunları sömürürsek
Ben şeyi alır mıyım? Ben kalsın kadar. Ama
atlayacaktım da.
Tamam. Suyu ben aslında
Dynamike da korkuyorum biraz. Ultisi var.
ama alsam mı acaba?
Bence deneme.
Pam'a dalıyorum şu an. Ustalık olan Pam'a. Sen kaç istersen. Fazla
You'll remember this moment.
Sorusal
Atlasam mı ki ya?
Bence dojlarsın adamlarını. O takım ikisi var ya.
Feline frenzy.
Helal. Tamam.
Bunlar doğup doğup durursa bize beleşlik gelir.
Zorlayacak zorlayacak, kaç.
İnternet çok kötü ya. Hadi.
Tamam kaçtım, merak etme. Bayağı bir kaçtım şu an.
Alırsın.
Aa tamam.
Cat's out of the bag.
Alıyorum alırsın.
Bence saklan. Pamlar var. Alırız bence onları. Ben okşar asıp ult atıp ama sen kaç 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 kaç.
Friends forever.
Helal.
Gonna start running out of lives.
Aldım. Uy. Kaçmaktan başka bir şey yok. İper sözü. Atlamam lazım arkadaşlar. Alırmış ya.
Come on, let's get physical.
Atlasan alırdık da.
Physical.
Atlama bence daha.
12 yükleri almışsın zaten.
I heard ever fun?
Tüh. İper şarjım olsaydı. Nerede bir hiper şarjım? Neyse iyi gidiyor.
Aynen.
Bakayım kaç olmuş, çok merak ettim.
7 şeker daha geldi, çok güzel.
Oha 71 kaymış Utku.
O bizi öldüren.
He. Baksana prestij 100.
C.
Oha diğeri de 64K.
Normal.
Şuna bak.
Neyse devam edelim.
Zaten yüksek girdik, normal.
Aynen. Arkadaşlar bu arada biz de bayağıdır kupa kasmıyoruz.
Aynen.
Öylesine atıyoruz.
Bayağıdır değil de hiç kasmıyorduk.
Evet. Öylesine başladık tekrardan.
Sıkıcı gelmeye başladı Brawl Stars.
PUBG de sarmıyor.
Neye başlasak ya? Stıpla quiz.
<laughs> Mantıklı.
Biz 74 tane falan elmasımız var burada. Ne oldu ki o?
Bir çarpıyor. Boş ver ya, ne olursa olsun.
Let's get physical. Physical.
Clash Royale. Clash Royale güzel de.
Güncelleme gelmiyor ki.
Roblox.
Roblox'tan bize göre
Şu işin arkadaşlar like atın. Can Demir açıyor da en son.
Roblox açılacak diyen dede de açılacak mı bilmiyorum.
Atlasam mı? Tek başına mı ki ya? Ay yok, tek başına Utku.
İyi mi?
You aren't kidding around, are you?
Yok.
You are stuck with
Aynen.
Ya.
Aa, uzakta uzakta. Herkes şu uzakta gel lala. Dojlarız. Gel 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 gel. Uf. Ulti atıyor, ulti atıyor, kaç. Kaç sen kaç. Ben öldüm galiba. Ben öldüm. Kaç sen de. Kaç öleceğim. Kaç.
Back to the
Ne?
Burada bekleyeceğim ben. Taret atacak ya.
10 saniye.
Taret atacak. Ultim yoktu. Bakalım bakalım. Zor, zor zaten. Karakter mi değiştirsem?
Evet.
Sorry, got caught up in the moment.
Neyse.
Bence artık tike dönelim ya.
Tike mi dönüyor?
Hı hı.
Tamam. Orası yine iyiydi ya. Bir şeyler kasarız.
Şeker kasarız.
Ben dürbünümü seçeyim.
Thunder and lightning! I'm very
İstediğimi seç ya.
Bir tane ne gelmiş ki ya?
Lou seçsem var ya, hep ulti atsam ona. Donup kalır orta yerinde.
Calamity Bee! Yo, that's me!
Bu ne?
Arkadaşlar yeni gelen karakter çok kötü.
Ben bunu aldım.
Ne?
Bu ne işe yarıyor?
Kayıt puanı.
Ha.
Yeni gelen karakter arkadaşlar çok kötü bu arada.
Evet.
Hiç çok vurmuyorlar.
Hızlı gibidir her neyse çok kötü.
Çok da vurmuyorlar. Lou seçsene. Lou seçsene.
Brawn and beauty.
Bence Lou seç. Hep ulti atarsın onu hiper şarjlı.
Making everyone else look good. Well done.
Lou'ya da bir kostüm lazım ya.
Kostüm yakışır da. Ben de bu var. Şey, aşamalı.
Şu çizgi film. Alsam mı ki şimdilik kullanırım.
Bence biriktir. Dükkanda güzel şeyler var. Dükkana baktın mı sen?
Evet.
Dükkana bak.
Şu mikrofon var ya, onu alacağım.
Bak bunlar var. Alabiliyor musun bunları? Ben bunu aldım. Ama şeyin yetmiyor ki. Ah be, mücevherin yetmiyor.
Bu arada gidebilir ha.
Ben aldım onu işte de. Keşke şey alsaymış.
Ne?
Biriktireceğiz. Şeyler gelecek.
Ne?
O vardı ya. Zombi kutusu vardı ya.
Evet.
Neydi ismini unuttum.
Ölü kutu.
He, onlar gelecek geri kostümler.
O gaz. O da mı gelecek ya? Ben onu alacağım diye.
Shelly'nin kostümü gelecek. Ben onu kostüm.
Thunder might be loud.
Hani ulti yok.
Ben biraz daha
Girer. Bu varlık boş ver.
Bot hiçbir şey yaramadı. Güzel kapıda.
<laughs>
Evet, GG win.
Şeker kasıyoruz bu arada arkadaşlar. Normalde giremeyiz.
Normalde ben de girmem. Kaç oldu, geldi mi?
Yok. Ama yükselteceğim ben bunu ya. Oo.
Hiçbiri yok bende ondan. Çıkmadı.
Ben art kafasız tik.
Bende bir Crow var. Crow var tek bende.
Şu.
O da yok. Hiçbiri yok. Sadece Crow var. O da Brawl Pass kostümüydü.
Açmadım mı?
Nasıl?
Tamam işte.
Acaba Brawl Pass hoş muydu?
Yok yok. Biraz kanalda düşünme.
Devamı gelsin istiyorsanız like atın arkadaşlar.
Evet.
Oha. Çok iyi oldu.
Oha, ne ara canını 75 oldu. Robotun.
Abi ben görmüşüm. Vay be. Kaç vurdum acaba?
<laughs>
En çok hasar. Oha.
40. 13 şeker beleşten.
Şeker de geliyor bana.
90 oldu.
Bunu kassak mı?
Ne?
Bunu.
Yok ya, gerek yok.
Suları. Emoji veriyor.
E bu güzel mi?
Hı. O şeyler veriyor. Kupa emojileri var ya.
Aa güzel.
Onlar bir de özel.
Ha, bende yok.
Çıkamazsın işte, alamazsın.
Sende var mı?
Bende var. Bak atayım. Bak.
Aa.
Bu zaten ücretsiz veriliyor.
Bu 200 kill.
<laughs> Ha, bende var o. Ama kullanmıyorum.
Sende yok.
Bende var.
Sen kasmadın demiştin.
Hayır, bende var. Gösterdim sana.
Piramit.
Ha, bende var ama.
Bende var, bende var, bende var.
Kullanmıyorum bak. Bak Oka Kral oğlum abi. Sen nasıl öldün?
Ben ölmedim.
Yapıştır da ortalara.
Ben daha fazla bastım. Canım bir dursam mı ki diye düşünüyorum da.
Hadi. Hadi. Sonunda be. Dostum bunu ne oldu? Göstereyim mi?
Hı?
Emoji.
Ver bakalım. Yüksel.
Bak.
Ana bu ne?
He, yükselttin.
Yükselttim de böyle bir kutu mu vardı?
Vardı. Ondan sonra bak.
Of ya.
Bak bak. Bak burada.
Ah, iyi. Hadi hemen kasalım ya. Ben onu...
Sen başka alamazsın ki. Bakayım. Ha, sen iki tane daha varmış. Yaparız. Biraz 13 13 daha.
Ha?
13 13 daha.
26. Ne oldu?
Sende kaç tane var şimdi? Yok.
0.
26 yetmez. Diğer dostları da kesmemiz lazım.
Evet.
Ya da sende görev var mı 50 tane bir?
Var.
Kaçtasın sen?
Neden öyle bir şey?
Burada mısın? Ne
Bakmadım.
20 gelişine bakıyor.
Bakmadım ki. Lu.
Lan oğlum öldün lan.
Ben de öldüm.
Shelly otağı kırdı.
Shelly dalma Shelly, Shelly dalma Shelly.
<laughs> Ölecek şimdi.
Ne diyor oğlum bu?
Ne?
Dalma.
Öldü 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 öldü. 5 4 3 2
1-0.
Fantastico. Gösterecek şimdi sen.
Ya hak. Boş ver, devam et.
Benim eski telefonum olsaydı.
<laughs> Girmiyordu ki eski telefonlar.
<laughs> Telefon patladı.
4 tane varmış.
Göreve bak bakayım be.
İnşallah girecek.
<laughs> Ah be, keşke yakın olsaydı.
Bir efsanevi yapsa şaşarım zaten.
Arkadaşlar, ben de kanal açmamı istiyorsanız like atın. Oha.
50 abone olursak kanalı açıyorum.
Oha, Yıldız Şeli geldi. 50.
Abone olursam kanal açıyorum.
Tamam lan, açıyorum. Aynen Yıldız Şeli.
Yıldız Shelly mi? Hesabına bakamıyorum.
Ya da 2010.
19'dur büyük ihtimal.
Çok iyi yapıyor.
Evet. Alınmıyor ki.
Anlıyorum. Mutlu ol.
Nus Brawl yükleyin, ne istiyorsanız oynayın.
Bu Pam mı senin?
Bilmiyorum.
Böyle mi biraz?
Atarız ya belki.
Oğlum çok oldu değil mi senin?
Al.
Aa! Hayır.
Shelly kaç.
Oğlum şu çok güzel kostüme bak ya. Şöyle var o.
Taktiğini çözmüş Emoğlu.
Nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor?
Eşek gibi. <laughs>
Bitti. Benim bulmama gerek yok.
Bitti mi görev?
Şimdi bitmiştir, bak bakalım.
Ve 30 oldu. Evet arkadaşlar, görüşürüz artık. Videoyu kapatıyorum. Bay bay. Ha, bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.